Tarsus Ticaret Borsası Başkanı Murat Kaya yayınımızda. Murat Bey.
Evet, Sayın Başkanım, bulunduğunuz görevlerde şimdiye kadar kentin gelişimi için, kalkınması için duyduğunuz heyecanı ve sonuç alınana kadar üzerinize gittiğiniz e, noktasında bir yapınız var. Bunu yakından bilen birisiyim. Fakat e, şu anda bulunduğunuz, talip olduğunuz e, coğrafi konuma baktığımız zaman, bilmiyorum başka büyük şehirlerde bu var mı?
Teşekkür ederim.
dört beş saatlik bir yola gideceksiniz gerektiğinde. Yenice'den tutun Anamur'a kadar geniş bir konsepte hizmet vereceksiniz.
Evet Murat.
E, bu noktada e, sivil toplum örgütleriyle dayanışmanız nasıl olacak? Bir de şuna inanıyorum ben, artık Mersin, e, Mersin'de oturarak yönetilecek bir kent değil. Birkaç saatlik zaman e, sarf edilerek yönetilecek bir kent, yönetilecek bir kent değil. Bu noktada nasıl bir projeniz var? Nasıl bu kadar geniş bir hacme ulaşabileceksiniz? Sivil Toplum Örgütü Başkanı olarak sivil toplum örgütleriyle yakın çalışmalarınızı Tarsus'tan biliyorum ama bu geniş konsepte nasıl bir yapılanma düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Murat Bey. Çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Tabii bu kadar geniş bir alan, on beş bin sekiz yüz kilometre karelik, bir milyon yedi yüz bin insanın yaşadığı e, koskoca bir bölge. Bu kadar geniş bir alanda hizmetleri <coughs> pardon, daha da yaygın hale getirebilmek için evvelemirde biz bütün ilçelerde büyükşehirin erişim merkezlerini oluşturacağız. Yani büyükşehirin şubelerini oluşturacağız. Vatandaşımız e, hizmetleri, e, büyükşehirden alacağı hizmetleri takip etmek için Mersin'e kadar gelme zahmetinde bulunmayacak. Online sistemle e, bir merkezden bağlantılar kurularak Mersin'de bu birliktelik sağlanacak. Tabii ki sivil toplum örgütleriyle her gittiğimiz yerde e, o ilçenin problemlerini masaya yatıracağız. Onlarla beraber hareket edeceğiz. Onların fikir ve düşüncelerinden mutlaka faydalanacağız. E, zaten ben e, çok açık seçik şunu ifade ediyorum ki Mersin'i kim tek başıma yönetirim diyorsa doğruları söylemiyor demektir. Mersin artık merkezdeki dört ilçeden ibaret değil, on üç ilçeye, beş yüz dokuz köye ve kapanacak kırk tane beldeyi de kapsıyor. Çok geniş bir alan. Ee, bizim mutlaka sivil toplum örgütleriyle diyaloğu kesmeden bu tür faaliyetlerimizi sürdürmemiz gerekiyor. Yoksa e, Mersin merkezde sizin de belirttiğiniz gibi iki saatlik, üç saatlik mesai ile bu kadar geniş bir alanı yönetmeniz mümkün değil. Biz zaman zaman o ilçelere gideceğiz planlı, programlı bir şekilde. Ayın belirli günlerinde e, mesaimizi o ilçelerde harcayacağız. O ilçelerin problemlerinin çözümüyle ilgili daha yakından tespitlerimizi yapacağız. Tabii biz Mersin'e bir de yenilik getirmek istiyoruz. Hali hazır belediyeler arasında aynı partiden olmasına rağmen diyalog içerisinde olamayan, birbirleriyle, birbirleriyle ilişki kuramayan belediyeler var. Biz inşallah e, bu olaya da bizim dönemimizde son vermeyi düşünüyoruz. Çünkü e, büyükşehir bütün ilçelere hizmet edecekse, bütün ilçelerin belediye başkanlarıyla da hangi partiden olursa olsun diyalog içerisinde olması gerekiyor. Bizim bir de taahhüdümüz var. Ee, bu yeni yasayla birlikte ilçelerden büyük şehire gelen her türlü payı, mesela İller Bankası'ndan gelecek paylar yüzde kırkı büyük şehirlere aktarılıyor. Su ve kanalizasyon işletmeleri büyük şehire aktarılıyor. Her ilçenin e, büyük şehire aktardığı payı yine o ilçede aynı amaçlar doğrultusunda kullanmak istiyoruz. E, bunun için de o kentte yaşayan sivil toplum örgütlü temsilcileriyle ve e, ilçe belediyeleriyle mutlaka diyaloğu sürdürmek gerekliliğini e, biz biliyoruz. İnşallah bunu da ilk defa Mersin'de böyle bir uygulama başlatarak bu uygulamanın Türkiye genelinde yaygınlaştırılmasını, hak, hukuk ve adalet ölçüsünde hizmetlerin bütün ilçelere e, aktarılmasını Büyükşehir marifetiyle sağlamış olacağız.